Simbom Galata Saray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, Besetmedi etmedi bak aslan. Simbom Galata Saray, Avrupa'nın Fatihi, sarı Avrupa kupasını belki rüyada görür Uşanlı armasını sizi yendik tüm cihanda Ultra aslan arkamızda Şampiyonluk bizim işimiz bak şimdi sahada en büyük aslan Cimbom Galatasaray Ay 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 Galatasaray Sarı kırmızı yanar meşale var Maşallah Nefin ortasında alev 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 maşallah Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah Nefin ortasında alev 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 maşallah Timon Galatasaray Avrupa'nın Fatih'i Sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla Timon Galatasaray Avrupa'nın Fatih'i Sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla